Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Koray Güçlü ile birlikte Milan'ın Şampiyonlar Ligi'nde rahat Zagreb galibiyetini değerlendireceğiz. Hoş geldin abi, nasılsın?
İyiyim Mert, teşekkür ediyorum. Sonunda bir Milan galibiyeti sonrası <laughs> buluşabildik. Hep Milan'ın Chelsea mağlubiyetlerinden sonra buluşmuştuk. Bu sefer çok mutluyum o yüzden.
Kesinlikle abi, iyi geldi bu galibiyet. Milan'ın artık Şampiyonlar Ligi'nde üst tura çıkma şansının olması bizi ayrıca memnun ediyor gerçekten de. Maçı nasıl buldun? Bekliyor muydun böyle rahat bir galibiyet? Ben şaşırdım açıkçası. Bu kadar rahat beklemiyordum 4-0.
Vallahi Mert, mesela iddiada oynarken de Milan galibiyeti dedim ama inan ben de böyle rahat bir galibiyet beklemiyorum. Çünkü bir Chelsea mağlup ettiler biliyorsun. Bu elin sonu oldu maç. O maçı da izlediğim için. Tamam, statta bazı çalışmalar var, bazı sıkıntılar var. Bütün tribünlerde seyirci alınmıyor biliyorsun. Ama gene de etkin, değişik bir taraftara sahip ve kötü bir takım olduğunu düşünmüyorum Zagreb'in. Yani özellikle bir iki oyuncusunun, işte Orsic'i beğeniyorum. Trajkovski miydi? İsmi yanlış söylüyor. O iki isim bence çok iyi oyuncular. Yani kötü bir takıma karşı oynamadık ama dün maçın başında ben hani ilk 10 dakikada ben bir 10 ile 25 arası bayağı sıkıştırdı Zagreb farkındaysan.
Evet.
Ama şu var Mert, maçın başında izlerken yani bugün biz kazanacağız, yani Milan kazanacak dedim yani. O hissi verdi Milan ve rahat kazandık. Hani şu var, kötü oynayan bir oyuncu da yoktu bu sefer. Beklentilerimin üstünde oynayanlar da var hatta. O yüzden memnun oldum. Yani beni ümitlendiren bir 10 gün oldu bu. Ben 2-3 haftadır Milan'ın hani oyununda ve takımın düzeninde gelişmeler olduğunu düşünüyorum. İnşallah da böyle devam eder.
Takımda da eksik de çoktu. İşte kalede Tataruşanu, Tomori olmadığı için sağ bekte de Calabria, Florenzi'nin yokluğunda Kalulu oraya kaydı. Stoper'de Kjaer ve Gabbia aslında birbiriyle oynamayan bir ikili çıkmak zorunda kaldı. Sağ kanatta Diaz'ın sakatlığı, Messias'ın yeni dönmesi, Rebic'i veya rotasyonlu bir kadroyla çıktık aslında. O da biraz şaşırttı. Gabbia da gol attı. Ben ona da çok şaşırdım. Çok performansıyla tartışılan bir isimdi ama bu sene süre aldığı her maçta fazlasıyla işini yapıyor. Sen abi hem Gabbia'nın golüyle hem de altyapıdan çıkmış bir oyuncu. Nasıl buldun? Kjaer'le uyumu nasıldı? Nasıl görüyorsun süre almayan oyuncuların performansını?
Gabbia üzerinden gidecek olursak Mert, evet Gabbia benim beklentimin üstünde. Yani ben de bu kadar iyi bir kumaş olduğunu düşünüyorum Gabbia'nın. Hani bir ürün sonuçta. Hani ileride ben Milan'a böyle bir fayda da sağlayabilecek, maddi olarak ciddi rakamlara ulaşabilecek bir Potansiyel olarak da görebiliriz ama biraz daha görelim. Ama dün Kjaer ile uyumları gayet iyiydi. Kjaer zaten hani hepimiz çok iyi tanıyoruz. Türk futbolundaki herkes çok iyi tanıyor. Çok büyük profesyonel. Sakatlıklar da olmasa zaten gerçekten çok önemli bir savunma oyuncusu. Yani dediğin gibi eksikler vardı. Önemli de eksikler var. Mesela yani Maignan'ı hiç aratmayan bir Tataruşanu var.
Evet.
Nazar değdirmeyelim. Ben gayet hiç sıkıntı yaratmıyor bence şu ana kadar. İyi, iyi oynuyor. Onun dışında eksikler var. İşte Diaz yoktu ama onu işte De Ketelaere dün bence fena değildi. Yani iyi oynadı. Sonuçta bu oyuncu çok genç bir oyuncu. Yavaş yavaş biliyorsun kolay değil hani bir Belçika Ligi'nden sonra Milan'a gelmek. Bence yavaş yavaş ritme giriyor. Ama şu var, eksikleri tolere edebiliyoruz. Bence bu çok iyi. Yani şunlar yok ama sonuçta deplasmanda 4-0 kazanıyorsun. Bazı gerçekler var. Bir Leao gerçeği var artık bütün dünya futbolunda. Yani Leao başka bir seviye oynuyor. Yani nasıl Haaland'a diyoruz ya Mert. Yani Leao bence korkutuyor yani. İkinci golde oyuncular Leao'nun hızından topa dokunamadı. Yani orada çekindikleri için mi hata mı, ikisi birden hata yaptı ve golü yaptı Leao. Yani artık önemli bir güç Leao. Onu da Milan iyi kullanıyor. Rebic fena değildi. Giroud zaten işini yapıyor. Hep söylüyoruz seninle. Yani bunu söyleyeyim, daha başka bir şey söylememize gerek yok. Giren çıkan işte Pobega girdi sonra görevini yaptı. Yani giren çıkan dün bence Milan için takım genelinde bence hani puanlama yapacaksak 10 üzerinden %100 vermeyeyim de 10 üzerinden 9 bence yani.
Kesinlikle katılıyorum abi. Rahat da bir galibiyet oldu aslında. Monza maçına çok benzedi. Monza'da da savunma hataları ön plana çıkmıştı. Milan zorlamadan düşük viteste maçı kazanmıştı. Aynı şeyi bu maçta da görebiliriz.
Evet.
Çok zor yani özellikle Zagreb'li oyuncu çok zor anlar yaşadı. Ben üzüldüm. Keşke onu oyundan çıkarsaydı bir yerden sonra. Adamın futbolculuk kariyeri neredeyse tehlikeye girdi.
Hırvatistan taraftarı, işte Yunanistan taraftarı, bizim Türk yani hep Akdeniz tarafı ya. Ya çok çabuk <laughs> tepki veriyor taraftar. Yani biraz nasıl söyleyeyim, gerçi İtalya'da sıcakkanlı taraftarlar, ciddi bir taraftar olduğu için evet bence de ben de üzüldüm. Yani sonuçta karşı rakip olması gibi böyle şeylerde insan üzülüyor. Ama futbol ve futbolun gerçekleri, yapacak da bir şey yok.
Maçı nasıl değerlendiriyorsun abi? Çok rahat bir galibiyet oldu. Zaten aslında 50. dakikadan sonra maç koptu. Rotasyona gitti. Herkes hani fark açıldı gittikçe ama maç namına bir şey yoktu. Rahat bir galibiyet oldu. 50'ye kadarki maçı ve rotasyon değişikliklerini nasıl buluyorsun? Takım herhalde hafta sonuna Torino maçına dinlenmiş olacaktır.
Evet, aslında çok güzel özetledin. Yani maç aslında Real'ın ikinci golünden sonra bitti. Ondan sonra Milan 6-7'ye de gidebilirdi bence. Yani
Krunic kaçırdığında saçım başımı yolacaktım. Yani orası kaçar.
Evet, yani Çok aslında çok da iyi oldu. Hani 50. dakikada bir Şampiyonlar Ligi maçında ben kazandım kafasına girilmesi çok iyi. Ona kadar hani Gabbia'nın golüne kadar aslında biraz da hani gol bulamadıkça da sonuçta onların da pozisyonları vardı Mert, yani ilk başlarda. Biraz stresli bir maç yaşamış olabilir takım. Ben hiç stres yaşamadım maçı izlerken açıkçası ama takım sonuçta bir Chelsea, Allah korusun gene bir kırmızı görürüz mü? O kafalarda yer ediyordur. Çünkü öyle iki tane Chelsea maçı oynadı ki Milan biraz psikolojik olarak geride yani o kafada. Çünkü gerçekten ikinci Milan maçında Milan katledildi hakem tarafından yani. O yüzden bu maçta hani o Gabbia'nın golü bence bir ilaç oldu. İkinci yarının başında da gol gelince biz çok rahatladık. Ondan sonra zaten hoca da rahatladı, takım da rahatladı. Gol, pozisyonlar, rahat bir maç çıkarttık. Bu tabii dediğim gibi hafta sonunda da sirayet edecektir. Orada da bir hoca bir iki değişiklik yapar herhalde diye tahmin ediyorum. Zaten rotasyon yapıyor yani hoca. Özellikle Avrupa maçlarından sonra takımda değişiklikler yapıyor. O yüzden ben ama ligdeki konumumuzun da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Kötü gitmiyoruz. Bir Napoli gerçeği var bu sene. Yani zorlayacak bizi. Diğer takımlar da zorlayacak. Ben daha ligin çok başında olduğunu düşünüyorum. Yani Juventus dışındaki takımların zorlayabileceğini düşünüyorum. Juventus'a gerçekten izler bilmiyorum. Ara ara zap yaptım. Özellikle 3-0 olduktan sonra Mert, yalan söylemeyeyim. Ara ara Benfica Juve maçına baktım. Juventus böyle şöyle söyleyeyim sana, 5-6 yıl önceki Milan gibi. Yani çok çabuk çözülen, çok çabuk demoralize olan bir Juventus. Bence yani Juventus dışında Milan'ı zorlayacaklar Napoli, Inter, belki Atalanta. Ben Inter'e de pek ihtimal vermiyorum.
Ben de Inter'e vermiyorum da Atalanta'yı beğeniyorum. O zorlayabilir.
Evet. Atalanta, Napoli, belki bir de Roma diyorum, bakalım.
Bakalım abi. Mourinho da bilmiyorum yine başladı o eski hırçınlıklarla. İşi zor bakalım.
Ama şöyle bir şey var. Hakikaten Napoli maçında mağlubiyeti hak etmediler mi Mert? Yani
abi o kadar geri çekilirsen o olur ya. Yani bilmiyorum. Mourinho'nun bu sıkıcı futbolun cezalandırılması lazım bence.
Evet. Yani o öyle ama değiş artık adam. Yani 20 yıl önce Porto'yu şampiyon yaparken Şampiyonlar Ligi'nde gene böyleydi. Yani değişmeyecek bir <laughs> durum.
Adam Chelsea elindeki malzemelerle yine öyle oynatıyordu yani. İnanılmaz.
Evet. Değişmez. Real Madrid de biraz değişmişti. O da doğal.
O da Ronaldo falan vardı abi yani o kadar o kadroya yani zaten Ronaldo'ya savunma yaptıramaz zaten.
Aynen öyle.
Peki maçın oyuncusu sence kimdi?
Tonali seçildi, değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Yani, ama yani ben gene Leao derim ya. Tamam Tonali'yi ben eski Pirlo'ya benzetmeye başlıyorum yavaş yavaş ya. Bir maestro gibi artık. Alınırken çok eleştirilenler de olmuştu. Ben sevinmiştim. Ama hani şu an tabii ki bir Pirlo değil Mert ama çok iyi oyuncu ama ben maçın oyuncusu Leao derim. Yani bence Milan için çok ekstrem bir oyuncu. İnşallah her zaman da bizde kalır yani. Çünkü çok da duyuyorsun, sen de görüyorsun. Hani benim gibi sen de çok seviyorsun takip etmeyi Avrupa futbolunu. Yani özellikle Guardiola oldukça isteyecek. Hani o da Haaland Leao ikilisini düşlüyor herhalde ama inşallah o düşü gerçek olmaz.
Ki Leao da yeni sözleşme konusunda çok istekli olduğu Milan'da söyleniyor.
Evet.
Ailesi de karşısına aldı. Dilerim bir an önce o imza atılır.
Yani demek ki Milan'ı seviyor ama Sonuçta bazen de aidiyet duygusu da olması lazım.
Evet.
Hani Leao Leao yapan da şu an Milan yani.
Tabii. Yani çok genç yaşta bir şey vaat etmiyorken aldı.
Tabii.
Gerçekten de ciddi bir gelişme kaydettirdi.
Alan bulan bütün kurmayları da scoutlar kimse <laughs> teşekkür ederim.
Kesinlikle öyle. Tonali dediğin gibi gerçekten kendini çok ama çok geliştiriyor. Ki rotasyonu iyi ayarladı Pioli. Monza maçında Leao'yu sonradan soktu, biraz oynattı.
Evet, çok doğru.
Bugün Tonali'yi 90 dakika oynattı. Çünkü Monza maçında oynamamıştı. Hani hafta sonuna idare eder diye düşündü. Onları da iyi ayarlıyor. Monza maçında beni korkusu da bu maçta çok bir sıkıntı olmadı diye düşünüyorum. Peki grup şansı ne düşünüyorsun? 7 puanla ikinciyiz. Bir puan yetiyor artık Salzburg maçında. Sonuç ne olursa olsun. Ne düşünüyorsun?
Şimdi San Siro'da ne olursa olsun Milan'ın hani biz bir puan alırız diye çıkmaması lazım Mert. Onu söyleyeyim, öncelikle kazanmak için çıkması lazım.
Tabii.
Çünkü öyle bir strese girmeye gerek yok. Milan Salzburg'dan çok daha iyi bir takım. Kendi evinde de Salzburg'u yenmesi gerektiğini düşünüyorum o yüzden. Yani kontrollü tamam, kontrollü oyun ama 3 puan için sonuçta kazanarak ikinci tura çıkmak önemli olacaktır. Tabii ki kazanamıyorsan kaybetmeyi ikincilik için bir puan iyi ama benim şahsi fikrim Milan kazanarak yoluna devam etmeli. Tabii ikinci olacağı için de çetrefilli bir yol olacak, sen de biliyorsun. Yani ikincilik zor ama olsun. Geçen sene gruptan çıkamamıştık biliyorsun. Bu sene ikinci, adım adım gidelim. Hani hiçbir takımdan da korkumuzun olacağını düşünmüyorum aslında Milan'ın. Yani her takımda oynayabilecek kapasitede bir takımız.
Özellikle bir iki transferle bayağı rahat ederiz.
Yani Dünya Kupası ve devre arasında iyi bir araştırma yapıp bir iki tane eksik bölgelere de rötuş yapabilirse Maldini ve kurmayları. Çünkü onlar yapıyor biliyorsun daha çok. Bence hiç, yani belki şu anki formundan ötürü diyorum dün kaybetse bile Real Madrid ve City'den korkarım.
Onun dışında gerçekten Mert, bilmiyorum sen katılacak mısın? Öyle çok korktuğum bir takım yok.
Kesinlikle aynı fikirdeyim ben de abi. Bakalım neler götürecek. Zaten kaybedeceksek UEFA'ya gitmektense evine dönsün Milan'ı. Tercih ederim yani UEFA'ya gitmesinden.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Geçen seneki Liverpool maçına göre de biraz korkuyorum. Malum rotasyonlu Liverpool'u, yani her takımı tamamını değiştirmiş. Liverpool'u yenemeyip gidememiştik. Bak bu maçta dilerim bir kaza olmaz. Ama Milan'a ait olduğu yerde gitsin. Öbür türlü başarısız bir sonuç bence zaten gruptan çıkmamak.
Kesinlikle canım. O zaman hayal kırıklığı.
Peki abi hafta sonu Torino maçı Emirhan İlkhan'ın takımı nasıl bir maç bizi bekliyor? Dirençli de bir takım. Geçen hafta Udinese'yi mağlup ettiler.
Evet.
Emirhan yavaş yavaş süre alıyor. Oyuna sonradan giriyor. Nasıl değerlendirirsin? Nasıl bir maç olur?
Yani, evet, Udinese 9 maç sonraydı değil mi? 9 muydu 10 muydu Mert? Ya 9 ya 10 maç sonra kaybetti.
Evet.
Maçı da seyrettim yani. Ara ara zap yapsam da yine. Çünkü çok maç oluyor. Bazen zap yapmak zorunda kalıyoruz. Mecbur kalıyoruz ama yani iyi futbol oynadılar, iyi direnç gösterdiler. Bu çok önemli. Dediğim gibi dirençli bir takım, kolay olmayacak. Zor bir maç bekliyorum. Hani böyle bir Monza ya da bir Zagreb maçı kadar kolay bir maç beklemiyorum. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Galibiyete yakın tarafız. Kazanmamız gerekiyor. Bu çıkışı devam ettirmek önemli. Hem kendi özgüvenimiz hem de yani artık ligde de şampiyonluk, geçen senenin şampiyonluğu olarak hani Napoli ile beraber at başı gitmemiz gerekiyor. O yüzden çok önemli veriyorum. Bir iki dediğin gibi rotasyon yapacaktır hoca. Yani ilk yarıda sonuç alabilirsek ikinci yarı maçı kapatırız. Ben böyle 1-0 ya da 2-1 galibiyet bekliyorum. İnşallah da öyle olur.
Var mı abi ekleyeceğim bir şey? Son olarak onu da
şey, ben inşallah Salzburg maçından sonra ya da gelecek haftada galibiyeti konuşuruz. Şunu net bir şekilde söyleyeyim Milanlı dostlara. Ben çok zevk alıyorum yayın yaparken. Daha da çok beğeni ve yorum da yaparsalar seviniriz. Yani bu kanalı büyütmek için. Sana da teşekkür ediyorum. Yani Milan'ı Türkiye'de konuşmak, ben çok mutlu oluyorum. Tekrardan sana teşekkür ediyorum. Milanlı dostlara da selamlar olsun.
Çok teşekkür ederim abi. Ben de hep bu sohbetlerden çok keyif alıyorum. Hem de Milan'a desteklemek her zaman bizim için de bir sevgi. Çok iyi geliyor. Sen de bize katıldığın için çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda Milan'ın galibiyetinden sonraki diyelim. Görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.